Genel Müdürüyüm. Bu sene e, kendi şirketimizin yirminci yılını doldurduk. Bununla gurur duyuyoruz. Spor turizminde Antalya'daki markaların başına geliyoruz ve e, spor turizmi olarak bugüne kadar birçok ülkeden e, hem yüzme, futbol, atletizm ve golf gruplarımızı getirdik. Tekrar e, Ekim-Kasım ayı ile birlikte sporcuların, en azından golfçülerin geri dönmesini görmek bize mutluluk veriyor. Beklediğimiz sayılara ulaşmamız iki bin yirmi birleri bulacak ama futbol takımları için Avrupa bu sene biraz zayıf geçmesine rağmen diğer pazarlarda daha aktif, daha dinamik bir hareket bekliyoruz. Ama burada en önemli şey e, moralin yüksek tutulması ve takımlara bunu dünya çapında tüm acentacılar ve tüm basın kuruluşları olarak Türkiye'deki e, gerçek durumları ve pandemiden en az etkilenen ülkelerden biri olduğumuzu anlatabilmek çok önemli. Biz acente olarak bu sene aynı zamanda Çin pazarında online'da çok ciddi bir giriş yaptık. İlk misafirlerimizi İstanbul'da ağırladık. Ağırlamaya da devam ediyoruz. Ve Çin misafirlerini Antalya ve diğer bölgelerimize de çekmek için çok yoğun bir hazırlık ve pazarlama yapıyoruz. İnşallah Wuhan'da başlayan krizi bir an önce çözeceğiz. Çin'den, Avrupa'dan ve dünyanın geri kalan bölgelerinden Türkiye'ye turist getirmeye Antalyalı turizmci olarak devam edeceğiz.